Arkadaşlar, bugün şu an gördüğünüz şekilde önümde tam tamına 3 tane efsanevi star hediyesi var. Peki ben bu star hediyelerini açmam lazım. Şimdi ilk star hediyesini açmam için like atıp abone olun. Ay, bir şart çıkmasın ama. Başka bir tane açıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
El Primo!
Çok güzel kostüm geldi. Ama lütfen ya, bir Hyper Charge çıkmasın ya. Karakter çıksın. Arkadaşlar, karakter çıkması için like atıp abone olun ve bildirimleri açın lütfen. Bunlar sizin için. Vay be. Kostüm çıktı baya. Arkadaşlar, şu an gerçekten like atıp abone olmanız lazım. Gerçekten çok önemli. Arkadaşlar, basıyorum. Basıyorum. Ondan geriye sayıyorum. 10, 9. Bu arada bu sayıları sayarken sen de like atıp abone ol. Tekrar tekrar söylüyorum. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ya neden ya? Kostümü görebilir miyim?
El Primo!
Ne kostümü ya? Nasıl kostüm?
El Primo!
Günlük ücretsiz hediyemizi de alalım arkadaşlar. Burada güzel kostüm. Bir dükkana hemen bir girelim. Şimdi bu kostümün enderliği neymiş? El Primo.
Buenas noches.
Efsane mi? Gizemli. Neyse. Güzelmiş. Burada güzel bu. Neyse arkadaşlar, videomuzun sona ermesini diliyorum ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.